Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hicr suresi 98 ve 99. Ayeti kerimeler tecvid tahlili. Fesebbih B şeddeli idgam misleyn bila gunne bihamdi sakin mimin izharı, diğer adıyla izharı şefevi, Rabbike hükmü rakalın ve şeddeli idgam misleyn bila gunne ve kummi sakin nundan sonra mim geldi. İdgamı ma'al gunne minesse elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçiyoruz. İdgam-ı şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne S meddi tabi cidin dal harfini uzatan harfi medden ya, hemen sonrasında da cezimli olarak durduğumuz için, yani durmaktan kaynaklı sükün oluştuğu için meddi arız oluyor. Ve'bud dal cezimli kalkale, Rabbeke hükmü ra kalın ve şeddeli idgam misleyn bila gunne, hatta t şeddeli idgam misleyn bila gunne ve meddi tabi, ye'tiye kel ye elif lam takısı cezimli izhar-ı kameriye, yakin yine az önceki örnekte olduğu gibi uzatma harfi olarak Y harfi gelmiş. Hemen sonrasında da cezim oluştuğu için meddi arız. Tahkik olarak seslendirelim. Tahkik yavaş okuyuş. En yavaş okuyuş oluyor. Burada fazla uzatmamızı gerektirecek meddi muttasıl, munfasıl, meddi lazım yok. Sadece sonlarda meddi arız var. Onları da 4 elife kadar uzatabiliriz tahkik okurken. Tutma yerlerini de 1,5 elif miktarı tutuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fesebbih bihamdi rabbike ve kun mine's-sâcidîn. Ve'bud rabbeke hattâ ye'tiyekel yakîn.
İstersek birinci ayetin sonunda durmayabiliriz. Lam elif var. Şöyle okuyalım. Fesebbih bihamdi rabbike ve kun mines sacidin ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahul azim. Öyleyse Rabbine hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol ve sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Azim olan Allah doğru söyledi.